Selamun aleyküm hanımlar. Örgü Makinesi kanalımdan hepinize selamlar. Bugün kapımızın önündeki parka geliyorum her akşam. 5'te yürüyüş yapıyorum. Bugün bu yürüyüşümü sizinle beraber yapacağız inşallah. Böyle yemekten sonra burayı, parkı 14 tur atıyorum. Da yürüyüş yapıyorum. Bunu sizinle de paylaşayım dedim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, mesajlarınızı yollamayı unutmayınız hanımlar. Hepinizden Allah razı olsun. Evet, böyle yürüyüş yapıyorum. Çok faydasını görüyorum. Evet, çocuk parklar da var burada. Spor parkı da var. Efendim.
Parka gidelim hadi.
Bu da dünyalar güzeli torunum Ilgın. Maskesiz kapıya çıkmıyor. Evet. Burası da okulumuz. Okulumuz da yakın kapımızın önünde. Oğlum Yasin burada bitirdi okulu, ortaokulu. Şimdi lise 1'e başladı ama buradan gitti. Başka bir okula gitti. Allah'ım herkesin çocuklarına zihin açıklığı versin. İçinde de benim Yasin'ime. O kadar yakındı ki yani camdan elimi bile sallasaydım oğlumu görüyordum. Ama şu anda uzaklara gittik. Allah izin verir okullar açılırsa. Efendim annem. Evet. Yürümeye devam ediyoruz.
Evet, şimdi spor aletlerine geldik. Burada biraz spor yapacağız.
Anne bunu şuraya koyayım.
Evet, sabahları buraları temizliyorlar. Ama akşama batırıyorlar. İnsanlarımız biraz temiz tutmayı bilmiyor. Evet. Ilgın, sen zaten annen zayıfsın. Neden spor yapıyorsun? Neden spor yapıyorsun? Evet.
Arkadaşlar nereye gidiyorsunuz?
Gel. Ilgın gel, Ilgın. Ilgın. Gel gel.
Bana ne?
Evet. Ben yürümeye devam edeceğim böyle. 14 tur atacağım burayı. Ondan sonra spor aletlerine bineceğim. Oralarda da sporumu yapacağım. Evimiz de tam buranın karşısında.
Nene.
Efendim yavrum.
Oynayalım.
Oyna sen. Ben yürüyorum. Yürüyüş yapıyorum. Sen oyna.
Yürüyüş olmasın.
Burada da belediyenin spor sahası var.
Nene spor yerleri çeksene. Spor yerleri.
Çekti ki annem.
Nene bir daha çekelim. Nene sen yürüyüş yap.
Böyle insanlar akşamlar hep buraya geliyorlar. Serin olduğu için Bursa çok sıcak. Evet, ben biraz hızlanmam lazım.
Böyle kafede var burada. Çay içiyorlar. Evet hanımlar, Bursa'nın neresine bakarsanız bakın. Yani yeşil. Evet hanımlar. Videoma burada son veriyorum. Ben sporuma devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, izlemeyi unutmayınız. Abone olmak ücretsizdir hanımlar. İzlerseniz çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Hepinizden Allah çok razı olsun. Selamun aleyküm.